Bitıksinema film incelemesinden merhaba. Ben Ferdi Bişkin. David Yarovesky'nin yönettiği iki bin yirmi beş yapımı Locked, Tuzak filmi birey ile otorite arasındaki güç ilişkisini sorgulayan ve toplum sözleşmesi kavramına önemli referanslar veren bir psikolojik gerilim filmi olarak karşımıza çıkıyor. Film, Thomas Hobbes, John Locke ve Jean-Jacques Rousseau'nun toplum sözleşmesi teorilerini dramatik bir anlatımla yeniden düşünmeye davet ediyor. Eddie'nin yalnızca birkaç metrekarelik bir otomobil içine sıkışması, otomobili dış dünyanın kaotik, yozlaşmış, güvensiz doğasına karşı kapalı ve denetimli bir toplum modeline dönüştürür. William'ın kontrolündeki otomobil, Eddie'yi yalnızca fiziksel olarak değil, ahlaki ve politik olarak da kuşatır. Tuzak, iki bin on dokuz yapımı Arjantin filmi dört çarpı dördün Hollywood uyarlaması. Eddie bir kuryedir. Kuryelik yaparken kullandığı minibüsü tamire vermiştir. Tamir masraflarını karşılamaya gücü yetmeyen Eddie, gerekli parayı bulma umuduyla önce bir cüzdan çalar. Cüzdandaki para çok azdır. Arkadaşlarından borç para ister ama istediği yanıtı alamaz. Cüzdanda bulduğu parayla üç kazı kazan kartı alır. Kazı kazan kartları Eddie'nin genel yaşam felsefesinin simgesidir. Ani şans, emeksiz çözüm, hayatını değiştirecek mucizevi bir şey beklentisi. Bununla birlikte kızına duyduğu mahcubiyet ve soymak için yaklaştığı bir otomobildeki köpeğe su vermesi onun karakteri hakkında başka ipuçları verir. O da bir vicdana sahiptir. Kartlardan herhangi bir şey kazanamayan Eddie, park halindeki otomobilleri yoklamaya devam eder. Birkaç denemeden sonra kilitli olmayan lüks bir otomobil ona bir fırsat gibi görünür. Otomobilde çalabileceği bir şey bulamayan Eddie, kolaylıkla bindiği araçtan çıkamaz. Otomobilin sahibi William tarafından hazırlanmış bir tuzağa düşmüştür. İleri teknoloji kullanılarak üretilmiş araç, Eddie için kaçışın imkansız olduğu bir hapishaneye dönüşür. William'ın niyeti otomobiline giren herhangi bir kişiye hayatının dersini vererek kendince adaleti sağlamaktır. Kurbanı Eddie olmuştur. Bu karşılaşmada William ile Eddie arasında felsefi bir tartışma başlar. Bu tartışmanın ana konusu toplum sözleşmesidir. Tartışma ilerledikçe ikisi de başlangıç konumlarından uzaklaşır. Eddie'nin başlangıçtaki küstah ve inkarcı hali, William'ın baskısıyla yavaş yavaş yerini pişmanlık, sonra da içsel sorgulamaya bırakır. William ise kontrol manyağına dönüşür. Adalet arayışından sapıp kendi kurallarının içinde boğulmaya başlar. Biri pişmanlıkla yüzleşecek, diğeri adalet isteğinin öfkeye dönüşümünü deneyimleyecektir. Toplum sözleşmesi bireylerin bir arada düzenli ve güvenli bir şekilde yaşayabilmesi için kendi doğal haklarının bir kısmından vazgeçerek bir otoriteye, örneğin devlete devretmesini temel alan bir düşünce sistemini temsil ediyor.
Bu sistemdeki ana varsayım insanların tamamen özgür olduklarıdır. Bununla birlikte bu özgürlük güvensiz bir ortam yaratır ve diğerleriyle sürekli çatışmaya neden olur. Çatışmadan sakınmak için insanlar düzenli ve kurallı bir toplum oluşturmalıdır. Bu sebeple toplumsal sözleşme adı verilen bir kurallar manzumesine uyarlar ve özgürlüklerinin bir kısmını bir otoriteye, yani devlete bırakmaya razı olurlar. Thomas Hobbes'un bin altı yüz elli bir tarihli Leviathan isimli kitabında ele aldığı doğa durumu kavramı düzensizlikten düzenli bir topluma geçişin ana kavramlarından biri olmakta. Hobbes'a göre insanlar doğaları gereği çıkarcı ve saldırgandır. Devlet ya da güçlü bir otorite olmazsa herkesin herkese karşı savaşı başlar. İşte bu yüzden insanlar yaşamlarını güvence altına almak için bir Leviathan, yani egemen bir güç yaratır. Filmde William işlevsel olarak bu Leviathan rolünü üstlenir. O, hırsızları doğrudan hukuka teslim etmek yerine kendi adalet sistemini kurar. Otomobil bir tür ceza mekanı, adalet simülasyonu, hatta zaman zaman işkence odasına dönüşür. John Locke, bin altı yüz seksen dokuz tarihli Hükümet Üzerine İki Deneme isimli kitabında toplum sözleşmesinin bireylerin yaşam, özgürlük ve mülkiyet haklarını korumak amacıyla yapıldığını söyler. Devletin görevi bu üç temel hakkı güvence altına almaktır. Ancak filmde görürüz ki bu sözleşme bozulmuştur. Eddie mülkiyet hakkını ihlal ederken William Eddie'nin yaşam ve özgürlük haklarını gasp eder. Bu çifte ihlal sistemin iki yönlü çöküşünü gösterir. Hem bireylerin yasaları çiğnemesi hem de devletin bireyi koruyamaması toplum sözleşmesini temelinden sarsar. Bu durumda ortaya çıkan şey Locke'un meşru devlet anlayışına tamamen aykırıdır. Çünkü artık hakları koruyan bir yapı değil, kendi kanununu uygulayan bireyler vardır. Jean-Jacques Rousseau bin yedi yüz altmış iki tarihli Toplum Sözleşmesi isimli eserinde doğa durumundaki insanın özünde iyi olduğunu ancak mülkiyet, toplum ve onun kurumlarının yozlaşmaya neden olduğunu savunur. Bu durumda özgürlük, bireyin kendini ahlaki sezgiyle yeniden bulmasıyla mümkündür. Tuzak filmi bu bağlamda içinden çıkılamayan otomobil mekanını bir tür içsel yüzleşme alanı olarak kurar. Eddie dış dünyada suça itilmiş, kararsız ve sorumsuz biriyken otomobilde geçirdiği süre boyunca geçmişiyle yüzleşmeye, hatalarının sonuçlarını anlamaya zorlanır. Bu deneyim Rousseau'nun kuramına göre bir ahlaki yeniden doğuş olarak okunabilir.
Tuzak filmi izleyiciyi şu soruları düşünmeye zorluyor. Adaleti kim sağlar? Devletin yetersiz kaldığı, güvenlik güçlerinin suçluları yakalayamadığı, yakaladığında hapsedemediği, hapsettiği durumlarda suçun yeterince cezalandırılmadığı veya suçluları toplum sözleşmesine uyacak bireylere dönüştüremediği bir ortamda bireylerin kendi adaletlerini sağlamaya çalışması meşru mudur? Otomobili defalarca soyulmuş, kızı hırsızlar tarafından öldürülmüş William gibileri, toplum bana sahip çıkmadı, ben de kendi çözümümü buldum diyerek bir nevi anarşik bir egemenlik kurabilirler mi? Kendi hukukunu uygulayan birey, başkasının yaşam hakkını ihlal ettiğinde artık bir mağdur değil, fail haline gelmez mi? Yani düzen kurmaya çalışırken aslında düzen bozan bir unsura dönüşmez mi? Bu anlamda film izleyiciye ahlaki bir ikilem sunmakta. William gerçekten adalet mi arıyor yoksa sadist bir otoriteyi mi oynuyor? Eddie suç işlemek için doğmuş bir birey mi yoksa toplumun göz ardı ederek suç işlemek zorunda bıraktığı dezavantajlı biri mi? Bu ikilem William ile Eddie arasındaki diyaloglarda kendini gösterir. Örneğin William'ın "senin gibileri yüzünden bu toplum çöktü" iddiası, William'ın Eddie'yi yalnızca bir birey değil, toplumun yozlaşmasının sembolü olarak gördüğünü gösterir. William, Eddie'yi kişisel olarak cezalandırmaktan öte, onu düzeltilmesi gereken bir toplumsal hastalık gibi ele alır. Bu bakış açısı bireysel adalet anlayışını aşan tehlikeli bir genelleme içermekle birlikte toplumun çürümüşlüğüne dair haklı bir isyanı da barındırır. William'ın iddiasına Eddie'nin "sana ne benim hayatımdan, hayatım hakkında ne biliyorsun" karşı çıkışı, Eddie'nin sadece bir hırsız değil, yaşadığı yoksulluk ve dışlanmışlık nedeniyle toplumsal sözleşmeye yabancılaşmış biri olduğunun itirafıdır. Bu tepki Rousseau'nun suç bireysel ahlaksızlıktan çok toplumun bireyi dışlamasının bir sonucudur düşüncesini doğrular. Eddie burada mağduriyetini dile getirirken aynı zamanda sisteme olan öfkesini de ortaya koyar. William'ın "ben sana özgürlük teklif ediyorum ama önce hak ettiğini göstermelisin" diyerek Eddie'ye sözde bir seçenek sunması aslında kontrolün tamamen kendisinde olmasının sonucudur. Bu sözde seçenek özgür irade ve koşullu özgürlük ikilemini de açığa çıkarır. William, Eddie'ye seçim hakkı tanıyormuş gibi yapar. Gerçekte ise Eddie'nin özgür iradesi kontrol altına alınmış bir iradedir. Böylesi bir irade Foucault'un disiplin ve gözetim sistemlerini anımsatıyor.
Eddie'nin "Beni polise verebilirsin, burada beni hapsetmek de ne oluyor" isyanı, hukuk ile adalet arasındaki farkı gündeme getiriyor. Eddie burada meşru cezalandırmanın sınırına vurgu yapar. Yasa dışı yolla ceza vermek adalet değildir. Bununla birlikte hem suçlu hem de mağdurun adalet arayışının adresinin aynı, yani devlet olduğu vurgulanır. Bu düşünce John Locke'un meşru otorite anlayışıyla örtüşür. Filmin kazı kazan sahneleri önemli bir soruyu sormamıza neden olmakta. Hayatımızı rastlantılar mı yoksa yaptığımız seçimler mi belirler? Eddie satın aldığı üç kazı kazan kartının ikisini kazımış ama herhangi bir ödül kazanamamıştır. Üçüncüsünü kazımayı ise yarım bırakmıştır. Otomobildeyken kartları yeniden çıkarır ve yarım bıraktığı kartı tamamen kazır. beş yüz dolar kazandığını görür. Tamirci için gerekli para ise dört yüz yetmiş beş dolardır. Böylelikle kazı kazandan çıkan beş yüz dolar iki şeyin temsilcisi olur. İlki, Eddie dışarıdayken bu beş yüz dolar onun için bir kaçış olabilirken şimdi bir demir kutunun içindedir ve bu paranın hiçbir geçerliliği kalmamıştır. İkincisi, Eddie'nin hayatta doğru kararları zamanında veremeyen ve fırsatları kaçıran biri olmasıdır. beş yüz dolar kazandığını fark ettiği anda yaşadığı duygu, pişmanlıkla karışık bir aydınlanmadır. Çalmama gerek yokmuş, sorunumu çözmek için bir imkanım varmış ama onu görememişim. Eddie bu paraya sahip olduğunu bilse hırsızlık yapmayacağını düşünerek gülmeye başlar. Eddie'nin kazandığı bilgisi sadece kendisindedir. Seyirci bunu görür ama William bilmez. Yani bu sahne karakterin iç dünyasında yaşanan ama dışarı yansımayan bir içsel aydınlanmayı anlatır. beş yüz dolarlık ödül Eddie'nin hayatını ne kadar ucuza harcadığının kanıtıdır. Tuzak filminde önemli bir yer tutan otomobile Dolus ismi verilmiş. Dolus Latince'de aldatma, hile anlamlarına geliyor. Film için özel olarak tasarlanmış araç, Amerika Birleşik Devletleri'nde Volo Otomobil Müzesi'nde sergilenmekte. Otomobilin logosu ise filmin ana temasına uygun bir biçimde Yunan mitolojisindeki bir elinde kılıç, öteki elinde teraziyle sembolleştirilen adalet tanrıçası Dike'yi hatırlatıyor. Dolus'un on sekiz Urfa Samsun otuz beş doksan bir numaralı plakası Amerika Birleşik Devletleri Federal Yasalarının on sekizinci başlığı üç bin beş yüz doksan birinci bölümüne atıfta bulunuyor. Bu bölüm Federal Ölüm Cezası Yasası kapsamında belirli ağır suçlar için ölüm cezasının uygulanabileceği koşulları düzenlemekte. William'ın adalet anlayışı ve intikam duygusu bu yasal atıfla sembolize edilmiş.
Toplum olarak birlikte yaşayabilmenin ilk kuralı toplum sözleşmesine uymak ve meşru hukuk düzeninin sağlayacağı adalete güvenmektir. Bu adalet Şeyh Edebali'nin "Adalet devleti yaşatır" sözünde belirttiği gibi devletin yaşam sebebidir. Başka bir film incelemesinde görüşmek üzere. Unutmayın, sinemada hayat var.